Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda size Focus bir anteni, radyo anteni şu nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Öncelikle aldığım antenden şöyle kısaca bahsedeyim. Ee, elimdeki antenimizin gövdesi altında şu kısımda plastik silikon bir malzeme var, kauçuk gibi. Bu su geçirmemesi için. Ee, bu alttan vidalanıyor. Üst kısımda şu şekilde antenin şurasının vidalanacağı bir kısım var. Eski antenimiz kırılmış, ömrünü tamamlamış. Ucundaki demir plastik parça kırılmış. Şimdi bunu sökeceğiz. Nasıl söküldüğünü göstereyim size. Yerine yenisini montajını yapacağız. Arkadaşlar öncelikle e, anteni sökebilmemiz için şurada e, iç tavan aydınlatmasını sökmemiz lazım. Bu da sökmesi çok basit. Şöyle göstereyim. Yerine oturttuktan sonra şuralar tornavida, düz tornavida yardımıyla veya tırnağınızla şu şekilde bastırdığınızda rahatlıkla çıkıyor. Şimdi bunu söktükten sonra şurada görmüş olduğunuz, tam kameranın ucunda iç kısımda görmüş olduğunuz yıldız uç. Şöyle hatta açalım beraber. Bir gevşeteyim ben onu. Arkadaşlar daha rahat görebilmeniz açısından ön kısımdaki şeyi komple söktüm. Şu antenimizin bağlantı ucu vidamız üstünde. Vidamız düştü. Şu vidamız. Şimdi üstten anteni çekip alabiliriz. Yeni antenimizin gövdesini oraya bağlayıp üstüne koyup antenimiz çıktı. Onun yeri antenimizin. Antenimizin içi şöyle göstereyim, bir fark var mı bakalım. Hemen hemen aynı. Şimdi orayı bir temizleyeyim. Şöyle basit bir temizlik yapayım orayı. Yeni gövdemizi üstüne takalım. Alttan vidalayalım. Arkadaşlar orayı temizledim güzelce. Biraz iz var ama normal. Bu şekilde yeni anten gövdemizi takalım. Alttan vidalayalım. Aynı söktüğümüz şekilde tekrardan vidasını takalım.
Şu şekilde vidamızı iyice sıkıştırdık. Şimdi çıkıp bir dışarıdan kontrolünü yapalım. Gayet sağlam. Antenimizi de takalım arkadaşlar. Şu şekilde antenimizi de taktık. Bu kırk santim olanı. Şimdi bu antenin e, ucuzu var, pahalısı var, orta hallisi var. E, ben bu anteni altmış dokuz liraya aldım. N on birden aldım anteni. Şöyle ortalı mı diye bir bakalım. Güzel duruyor. E, iki yüz elli üç yüz liraya orijinali var. Aynı bunun gibi. E, kırk liraya olanları da var. Fakat bu iş görür diye düşünüyorum. Hatta şimdi bir radyo açar deneriz. Ee, son olarak bir daha tekrar şöyle bir sıkıştıralım. Biraz daha sağlam olması adına. Şimdi şu üst kapağımızı takalım önce. Zaten bu vidalı, iki tane vidası var. Şöyle bir tanesini tutturayım. Şöyle iki tane vidası var. Vidanın birini sıkıştırdım. Diğer vidamızı da aynı şekilde. Yani tavan antenini değiştirmek çok basit. Şurada iki tane kablomuz var. Tavan aydınlatma kablosu. Zaten bunlar yanlış takma ihtimaliniz yok. Soketler dişi erkek olarak girişleri farklı. Şöyle soketlerimizi de taktıktan sonra şöyle oturtturduğunuzda ışıklarımız çalışıyor. Şimdi bir de radyomuzu test edelim.
Haber al senden bebeğim. Sana
Havayolu pilotu ol.
Radyomuz gayet güzel çalışıyor. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Şöyle son bir kez daha bakalım. Gayet güzel oldu. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin, Allah'a emanet olun.